Evet arkadaşlar, koltuklar tamamen söküldü şu anda. Alt taban sacımız kaldı. Daha doğrusu şu yükseltmemiz kaldı. Bu yükseltmeyi de sökmeye başladım. Tabii ufak bir çay molası verdim. Şimdi zaten bugünü sadece koltukları sökme ve tabanı çıkartmaya planlıyordum. Planladığım gibi gidiyor şu anda. Hiçbir sıkıntı da yok. Uğraştırıyor ama tamamlamaya uğraşacağız. Bugün burayı bitirdikten sonra içinin temizliğini yapacağım yarın da. Temizlik bittikten sonra ufak tefek yalıtımına geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Güzel bir güneşli bir sabah. Arabayı şu normalde evimizin yanındaydı da bu tarafa aldım. Güneş içine girsin, soğukta çalışmayayım diye. Açıyoruz kapıyı bir. Gördüğünüz gibi şu anda çok kötü bir halde. Bu şasisi çok uğraştırıyor. Bayağı yerden kaynatmışlar. Yani böyle bir 80-90 tane noktadan kaynatmışlar, punta atmışlardı. Şu demiri kestik. Şimdi bunu bitireceğim bugün. Ondan sonra da camlarımıza film çekeceğim. Bütün camlara. Şu gördüğünüz plastik aksam sökülecek. Bu şekilde bugünlük yapılacaklar bunlar.
Evet. Bunu da başardık. Efendim.
Ne oldu? Bomboş. Merhabalar. <laughs> Anne gel sen videoda sen de çık. Video. <laughs> Telefon çekiyor. Bu kadar zor olacağını beklemiyordum. <laughs> Beklemiyordum.
Evet.
Ama sonucu güzel olacak.
Gerçekten öyle. İnşallah. Şimdi sırada balım.
Çekiyor.
Karşıda çekiyor anne, bir el salla.
Hayırlı olsun, araba ne olmuş? Abo, bu ne kadar kirdir yıkayın.
Anne şimdi zaten şey yapacağız.
Ortamı takın.
Şu yanları da sökeyim ben, şunları da.
Annem oralara, buralara kendi içi dolacak anneciğim bunların.
Araba namına hiçbir şey kalmayacak. Hı hı.
İçi dolacak, tahta yapacağız.
Şu tarlaya çekeriz. Ondan sonra şu pisliğini bir atarım.
Ha.
Dışarının soğuğunu içeri, içerinin sıcağını dışarı vermeyecek, böyle kalın yerde şeyler oluyor.
Tamam.
Keçe gibi, ismini bilmiyorum.
Ortamı takın, ben kapımızı da yıkarız o bahaneyle.
Balım bu ne?
Tamam.
Aa.
Ondan var işte şeyde Talas'ta üretiyorlar ya, yapıyorlar.
Ne alaka?
Geziyor adam.
İlk defa görüyorum. Abim gelip balkonundan geçti.
Ben sana çektim attım ya.
<laughs> Abim gelip balkonlardan geçti.
Hı hı.
İyi, hayırlı olsun. Hadi.
Şimdi balım bana matkabımı getir.
Hayatım daha şarj olmadı ki.
O zaman kömürlükte şeyliği getir, elektrikliği getir. Şunları bir tane sökeyim.